21 Şubat Cuma. Oruç fidyesi nedir? Kimler verebilir? Ameller pazartesi ve perşembe günleri Allah'a arz olunur. Ben amelimin arzı sırasında oruçlu olmayı isterim. Fidye bir kişiyi bir gün doyuracak yiyecek miktarı veya bunun ücretidir. Bu da sadakayı fıtırla aynı miktarı ifade eder. Bu fidyenin asgari ölçüsüdür. İmkanı olanların fazla vermesi daha iyidir. Oruç tutamayan kimse ileride tutma imkanı varsa hemen fidye verme yoluna başvuramaz. Buna göre ihtiyarlık veya şifa ümidi olmayan bir hastalık sebebiyle oruç tutamayan kimseler, daha sonra bu oruçları kaza etme imkanı bulamazlarsa, bunların her gününe karşılık bir fidye verirler. Fidye vermeye güçleri yetmiyorsa Allah'tan bağışlanmalarını isterler. İleride tutabilecek duruma gelirlerse fidyelerini vermiş bile olsalar tutamadıkları oruçları Hanefilere göre kaza ederler. Önceden verdikleri fidyelerin hükmü kalmaz. Bunlar sadaka sayılır. Oruç fidyesi tıpkı fıtır sadakasında olduğu gibi onları verecek kişinin bakmakla yükümlü olmadığı yoksul Müslümanlara verilir.